Hepinizin huzurunda teşekkürlerimi sunuyorum.
Cumhuriyet Üniversitesi Sivas İşkur Müdürlüğü ve Sivas Ticaret ve Sanayi Odası arasında üniversite öğrencilerinin staj yapmaları konusunda protokol sözleşmesi imzalandı.
Cumhuriyet Üniversitesi, İşkur ve Sivas Ticaret ve Sanayi Odası arasında öğrencilerin sahada staj yapmalarına imkan sağlayacak protokol imzalandı. Protokol çerçevesinde firmalar %70, Cumhuriyet Üniversitesi ise %30'luk kısmından faydalanacak.
Bakalım imza atacak mı?
İmza töreninde konuşan İşkur İl Müdürü Nurettin Köksal, İşbaşı Eğitim Programı'nın protokolünü imzaladıklarını ifade ederek şunları kaydetti.
Bu protokolla işbaşı eğitim programından faydalanacak olan firmalarımızın %30 kontenjanını Cumhuriyet Üniversitesi öğrencilerimize ayırıyoruz. Bunda da öncelikli olarak Cumhuriyet Üniversitemizin İktisadi İdari Bilimler Fakültesine ve Mühendislik Fakültesine öncelik veriyoruz. Çünkü bu iki fakültemizde bir staj zorunluluğu var. Dolayısıyla bu öğrenci kardeşlerimize stajlarını yapmış olmaları kendilerine de maddi olarak bir imkan olarak ortaya çıkacak. Aynı zamanda rektörlüğümüzün vakfının da işbaşı eğitim programları düzenlemek isterlerse kendilerine bu konuda yardımcı oluyoruz. İşbaşı eğitim programlarında da faydalanacak olan kişilere de yine Cumhuriyet Üniversitemizin öğrencileri olmalarını şart koşuyoruz.
Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık ise imzalanan protokolün üniversite şehir işbirliği çalışmasına iyi bir örnek olduğunu söyleyerek sözlerine şu şekilde devam etti.
Bizim öğrencilerimizin de hem iş deneyimi sahibi olması hem de teorik bilgilerinin uygulamaya geçebilmesi vesilesine yol açacaktır. Özellikle işsizlerin mesleki deneyimlerinin artırılması ve teorik bilgilerinin uygulama yaparak artmasına yönelik İşkur'un amaçladığı hedefler doğrultusunda öğrencilerimiz de büyük ölçüde yarar elde edecektir. Bu yararın üniversitemizde öğrenci talebini artırmasını, üniversitemizin daha tercih edilebilir olmasına, vesile olmasına da yol açacaktır.
Konuşmaların ardından karşılıklı protokoller imzalandı.
Evet, dün 9 Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü'ydü. Tiryakilere sigara bırakmayı düşünüp düşünmediği